Aa doğru, çantayı unuttuk. Yemin ediyorum Leyla gibi geziyorum ya. Allah'a emanet geziyoruz. Bugün artık Medine'ye doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Business'ım ben abi, açılın. Açılın bak, ben business'ım. Delirtmeyin beni. Vay oğlum, ne güzel de kahvaltı hazırlamışlar lan. Tren, hızlı tren. 293'te gidiyor şu an.
80 riyal.
80 riyal.
80 riyal.
Tamam. İyiyim, sen nasılsın? Türkçe biliyor musun? Ben. Thank you. No Arabic. Bildiğin Avrupa'daki trenlerin aynısı abi. Vay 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 vay. Böyle şey oluyor, sanki yeni bir hikaye yazılacakmış gibi hissediyorum. Hiç tanımadığım bir insanın evinde kalınca. Gençler ve daima genç kalan insanlar. Suudi Arabistan Cidde'den hepinize selamlar diliyorum. Bugün artık Medine'ye doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Burada bir Couchsurfing evinde kalıyordum. Beni çok güzel misafir ettiler. Suudi Arabistan'da ben hiç otelde kalmadım. Sadece beni misafir ettiler yani bir uygulama üzerinden. Anlatmıştım önceki bölümlerde çok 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 kez. Eğer düzenli şekilde izleyiciyseniz zaten bu uygulamayı biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de işte Couchsurfing yani minder sörfü ya da koltuk sörfü diye adlandırdığımız bir uygulama. Google'a yazarsanız bütün detayları size gösterecektir. Arkadaşlar bugün Medine'ye hızlı trenle gidiyoruz. İlginç bir şey oldu dün. Ben uygulama üzerinden aldım biletimi. Hatta uygulamanın da adını da söyleyeyim gelmişken. Belki siz de buraya gelirsiniz ve kullanırsınız bu uygulamayı. Kodluyorum. Hasan Hasan Rize Train. HHR Train diye geçiyor. Bu uygulama üzerinden arkadaşlar tren biletlerinizi alabiliyorsunuz. Bu tren biletiyle Cidde'den Mekke'ye gidebilirsiniz. Veyahut da Cidde'den Medine'ye gidebilirsiniz. Mekke'den Medine'ye gidebilirsiniz. Havalimanına gidebilirsiniz. Böyle tren yolları var. Ben de direkt Cidde'den Medine'ye doğru yola çıkıyorum. Dün baktım biletlere abi. Biletler benim gitmek istediğim saatteki bütün ekonomi biletleri bitmiş. Bir tek business biletler açık. Bir de vardı aslında ama bir de binsem 3'te orada bir gün kaybedecektim. O nedenle dedim ki Arda, hem hayatında ilk kez dedim bir business tren yolculuğu yap. Hem dedim zamandan kazanırsın. Aslında yapmasam, uyusam daha çok işime gelirdi. Ben uyumayı çok seviyorum arkadaşlar. Emin ediyorum hiç sabah erken uyanmak hayatta en sevmediğim şey. Bir insan niye sabah erken uyanır İş yoksa diye sorarsan bence uyanmamalı. Ama artık yapacak bir şey yok. Zamanımız kısıtlı. O nedenle erken uyanacağız. Seyahatteyken böyle oluyor. Artık dedim ki Arda, İzmir'e dönünce anasını ağlatacaksın oğlum. Uyanmayacaksın. 12'den önce uyanmayacağım dedim kendime. O nedenle uyandım abi sabahın köründe. Medine'de yine tekrardan bir Couchsurfing hostu buldum. Yani yine tekrardan orada da bir Suudi Arabistanlı arkadaş beni ağırlayacak. Evinde kalacağım. Cidde'de iki yerden bu trene binebiliyorsunuz. Birincisi havalimanından binebilirsiniz. İkincisi de Al Süleymaniye diye bir tren istasyonu var. Onunla gidebiliyorsunuz. Durumlar böyle arkadaşlar. Videoya başlamadan arkadaşlar aşağıdan bir like atarsanız, hatta bu gibi videolarda ben diyorum ki arkadaşlar mesela 10.000 beğeni yaparsanız bakın nerelere gidecek diyorum. Siz de sağ olun beni hiç kırmıyorsunuz ya. Bunu söylediğim zaman gerçekten beğenileri söylediğim rakama getiriyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Yine o zaman söyleyeyim. Hedefimiz 10.000 beğeni arkadaşlar. 10.000 beğeni yaparsak bu videoyu bakın minimum 100.000 kişiye izletiriz. İnsanlar da hem Medine hakkında hem hızlı tren hakkında hem de Suudi Arabistan hakkında bilgilenmiş olurlar. O zaman videoya başlayalım. Medine vlog başlıyor. Suudi Arabistan'a geldiğimden beri, aa doğru, çantayı unuttuk. Suudi Arabistan'a geldiğimden beri hiç kazıklanmadım. O adamlar çok iyi dedim. Oğlum dedi çantanı unuttun dedi. <laughs> Yemin ediyorum Leyla gibi geziyorum ya. Allah'a emanet, Allah'a emanet geziyoruz. Suudi Arabistan'a geldiğimden beri arkadaşlar ne taksici kazıkladı, ne esnaf kazıkladı. Bırakın kazıklamayı, hem çok iyi davranıyorlar hem de böyle mesela atıyorum küsuratlı bir şey tuttu. 26,5 buçuğunu almıyor bile adam. Ekstradan hiç bir şeyleri yok. Kazıklamaya çalışmaları, böyle kötü niyetleri. Ben buradaki insanların turiste gösterdikleri saygıyı gerçekten Avrupa ülkesinde gördüm sadece. İlginç. Beklemiyordum yani. Bu zamana kadar neler neler gezdik biliyorsunuz yani. Mısır'da, Fas'ta başımıza gelenlere biliyorsunuz her şeyi doğrusuyla, yanlışıyla, eksisiyle, artısıyla göstermeye çalışıyoruz. O nedenle bu adamların da hakkını yemem yani. Buraya gelirseniz, yolunuz düşerse dediğimi anlarsınız. Ahlaklı insanlar bence. En azından bir turist olarak görüyorum. İş olarak bu işler genel olarak işte belli olur. Hani ahlak biraz daha para işin içine girdiğinde belli olur. O nedenle bilmiyorum, hiç iş yapmadım, ticaret yapmadım ama ticaret yapanlar varsa da yazsın nasıldırlar diye. Onu da bilelim. Şimdi arkadaşlar tren istasyonuna geldik. Dediğim gibi ben uygulama üzerinden aldım. Size de tavsiye ederim. Kredi kartınızı direkt alıyorsunuz, biletinizi kullanabiliyorsunuz. Trende pahalı olur diye geldim. Burada bir kahvaltılık bir şeyler alayım dedim. Şöyle ona kahve ve donat satıyor. Bu arada inanılmaz donatçı açılıyor buraya. Her yerde donatçı var. Good morning. Hi. Can I have 10 real donut and coffee? Donut dediğimiz şey arkadaşlar, içinde çikolata olan Amerika menşeli bir çörek diyebilirim size. Bu Türkiye'de de artık yavaş yavaş bayağı meşhur olmaya başladı. Krispy Kreme diye bir donatçı var abi. Görürseniz kaçırmayın. Bir tadına bakın yani. Güzeldir. Severim kendisini. Ama bence şöyle yapın. Donat alın. Sonra evde bunu bir Tavada ısıtın. İnanılmaz oluyor o zaman. Ve donatçılarda ilginç bir taktik var abi. Mesela 5 tane donat alayım diyorsun. Adam diyor ki 2 tane daha vereyim işte 5 lira daha pahalıya olsun 2 tane daha vereyim derken abi sana 3 alacakken 7 tane donatı çakıyorlar. Any donut. Okay, I want... Hangisini alalım arkadaşlar buradan? Which one is the best one for you? You choose the good one, the fresh one. Okay, nice. Oreo, good. Kahvemizi de aldık, bunu da aldık. Bak tren şeyi de geldi. Gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle indiriyorlar. İndiriyorsun yani. Burada aldığında bileti. Ondan sonra buraya gösteriyorsun. Şöyle. O da olmuyor. Heh, oluyor. Bir saniye. Şöyle bunu da çektik miydi? Kahvem kaldı ablam. Teşekkür ederim. Aşağısı böyle. Yani iniyorsun check-in'i yaptıktan sonra, biletini okuttuktan sonra. Dediler kaç numarasın? Dedim benim 1 numara abi, ben dedim business'ım. O zaman dedi sen dedi bu tarafta bekleyeceksin dedi. Ben dedim tamam abi bu tarafta beklerim. Onun da haricinde bir şey yok. Birazdan gelecek. Oturayım ben bir kahvaltımı yapayım diyeceğim. Ama tam bak ben bu donata bir ısırık atarım. Tren gelir. Abi kahvede çok acıymış ya. Leş gibi kahve vermiş. Beğenmedim kahveyi. Şimdi bak bunu alacağım.
Speak عربي؟
Ha?
Speak عربي؟
No, Turkish. Do you speak Turkish?
No.
No. Do you speak English? No English. Okay. Where are you from?
هذا إعلامي ولا إيش؟
Ha? Ha?
إعلام؟
Ehlem?
صحافة ولا إيش؟
No Arabic. No Arabic. Bakalım nasılmış da. Güzel. Medine'yi gerçekten çok merak ediyorum ya. Nasıl acaba? Aha geliyor. İki ısırık aldım. Devamı trende. Ulan business'larda da gidecek adam değilim ben normalde ama yapacak bir şey yok. Pahalı bir de. Bir elimde kahve, bir elimde çanta. Nasıl gireriz biz bu trene? Göreceğiz. Business'ım ben abi, açılın. Açılın bak ben business'ım. Delirtmeyin beni. Şimdi önce arkadaşlar bunu bir koyalım. Ya ben de bu çantayla normalde gezmem de anlatacağım bunun da hikayesini size. Tamam, bunu buraya koyduk. Burası bizim bagajlık yerimiz. Benim 24 numaraymış. Abim buradan alayım ablam. Yerimiz bu. 24. Cam kenarı. Şunu bir indirelim abi. Hatta bunu da koyalım. Şanımız yürüsün. Bak priz varmış burada. Abi buranın prizleri ama değişik ya. USB falan var ama bak. USB'miz var. Ondan sonra istiyorsan ekrandan bir şeyler izleyebilirsin herhalde. Vay vay, English. Audio, movie diyelim mesela.
Evet, burayı boş ver. Çok da önemli değil. İki tane de müzik koymuşlar içine. Ne yalan söyleyeyim, pek bir fark yok. Şimdi ne kadar aldım ben bunu, onu da anlatayım size. Normalde biletler 230 riyaldi. 61 dolar. Ben kaç verdim? 520 riyal verdim. Yani 130 dolarlarda falan. Yani normalde bana kalsa ben vermezdim de. Bu saatte gidebilmemin tek yolu buydu. Hani gün bitmesin. Para arkadaşlar zaten zamanı satın alabileceğin bir şey ya. Bana biraz pahalıya denk geldi. Biraz gezeriz treni. Ben bir kahvaltımı yapayım. Kendime geleyim. Ondan sonra treni gezeriz. Oo, kahvaltı mı? Is that breakfast?
Yes.
Oğlum business'ta kahvaltı varmış ya. Ben hiç kahvaltı <laughs> olacağını düşünmüyordum.
Apple juice and water.
Let me have first water. Hayda. İşte ya. Arda Pazır. Thank you very much. Abi ben hiç böyle tabii hayatımda hiç binmediğim için business trene kahvaltı olabileceğini hayal edemedim. Ben bunu yerim. Sonra yerim yani. En kötü Medine'ye gittiğimde yerim. Vay oğlum ne güzel de kahvaltı hazırlamışlar lan. Küçük pita ekmeklerinden var. Zeytininden küçük iki tane sandviçe. Küçük ama mesela ne kadar diyeyim? Şöyle. Hani şu kadar. Makarnamız var, tatlımız var, acuka sosumuz var. Ya ben bunu yiyeceğim ama şu an yemem. Şu an aç değilim yani. Bu arada şöyle söyleyeyim. Mekke'den Medine'ye yaklaşık 350-380 kilometre arasında bir yol var. Cidde var, Kızıldeniz'e yakın. Ondan böyle bir saat uzaklıkta doğuya doğru Mekke var. Biz kuzeye çıkıyoruz Medine tarafına. Tren, hızlı tren 293'te gidiyor şu an. Cidde'den bindik, Medine'ye doğru gidiyoruz. Hadi biraz etrafı göstereyim madem. Açalım bakalım kapı. Bunlar artık ekonomi class. Oğlum bu ekonomi class mı bu? Bu ekonomi class değildir ya. Ekonomi class'ta da şey olmaması lazım. Burada da demek ki varmış. Burası da business diye düşünüyorum. Yemek servisi var çünkü. Açıl abi. Tamam. Ya çok bir şey yok. Temiz trenler. Yani trenler güzel. Zaten çok yeni belli ki. Normalde kafeterya var. Tuvaletlerine bakalım nasılmış. Bir şey değil mi? Bildiğin Avrupa'daki trenlerin aynısı abi. Vay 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 vay. Tuvaletin güzelliğine bak. Abi gözünü yiyeyim ya. Şu bamgana arkadaşlar, tamam mı? Bizim tuvalet musluğu gibi düşünün. Şöyle bam. Ama çalışmıyor şu an. Niye çalışmıyor lan bu? Bu bizi kurtaran bir şey. Onun dışında da tuvalette bak bebek eğer bezini falan değiştirmek isteyenler için bir yer yapmışlar. Kilit sistemi, açıp kapaması. Ortam güzel yani. Trenler çok iyiymiş Suudi Arabistan'da. Az para da vermiyorsun. Engelliler için yer var. Masada oturabileceğiniz yerler var. Bu arada business olmasının tek bir olayı herhalde şey, yemek mi? Aynı çünkü şeyler. Geç bakalım genç. Burası da kafeteryası. Bir de kafeteryaya bakalım. Manzaraya bakın bu arada.
İstiyorsanız işte belli başlı buradan da kahvenizi, içeceğinizi temin edebiliyorsunuz. Onlar ücretli tabii ki de. Burası da ekonomi klas. Burada işler değişti. Daha küçük koltuklar, araları daha az. Ondan sonra yemek servisi yok herhalde burada. Rengi değişiyor ya. Hani bu çok da bir farkı olan bir şey değildir burası da. Bu kadar. Ya burada da aynı hızda gidiyor. Orada 290, burada 190 değil. Ondan ucuzunu bulduğunuzda alın bence. Çok da bir gerek yok. Aa bak tuvaletler farklıymış. Ha, bu da bir sıkıntı yok. Bu da normal. Daha küçük. Yine aynı her şey var. Peki bunun çalışıyor mu? Bu da çalışmıyor. Kankam. Ama. Ve geldik güzel arkadaşlar. Medine'deyiz. Güzel bir yolculuktu arkadaşlar. Çok rahattı. Normalde arabayla gelmek isteseniz 4 saat sürüyormuş yol. Ama hızlı trenle 2 saatte geliyorsun. Bayağı uçak kadar hızlı gidiyor yani. 300 kilometreyle gidiyor tren. Ama rahat yani, öyle bir hızı hissetmiyorsun. Zaten çok yeniydi tren. Ondan keyifliydi. Geldik arkadaşlar, Medine'deyiz. Şimdi taksiye atlayıp benim Couchsurfing hostuna gitmem lazım. Ben bu çantayı Amerika'dan aldım. Suudi Arabistan seyahati bittikten sonra Amerika seyahatini yayınlayacağım. Aslında hani daha önceden gitmiştim. Buraya gelmeden önce Amerika'daydım. Ama daha güncel olarak Suudi Arabistan'ı paylaşmak istedim. Ocak ve Şubat aylarında da 2024'te de Amerika'yı paylaşacağım. Ondan bu kocaman çantayla geziyorum. Normalde sırt çantasıyla geziyordum biliyorsunuz. Şimdilik bu çantadayız. Biraz daha zor. Ben normal sırt çantasını daha çok seviyorum. Gerçekten seyahat etmek çok daha rahat sırt çantasıyla. Amerika'dan birçok eşya aldım. Ondan bir de valiz almak zorunda kaldım. Hepsini de oraya yükledim abi. Ama güzel, buna da şükür. Açıl susam açıl. Ferah, geniş, güzel bir tren istasyonu. Dışarıda taksiler var. Yine Karim'den çağırırım bir şeyler. Bir taksiye söylerim. Bakalım ortam nasıl. Çok saat seviyorlar. Her yerde saatçi var abi burada. Suudi Arabistan durmadan saat. Şimdi bir taksi bulacağız. Çok uzak değilmiş. Adam konum attı bana. Yani en fazla size söyleyeyim 10 dakika falan uzaklıkta. Hello. Dur bakalım bir soralım şunu. Hi. How are you?
I am fine, thank you.
I want to go here.
Where are you from?
Türkiye.
Oh, welcome.
10 kilo.
8 area.
Huh?
8 area.
80.
Yeah.
Thank you brother. Brother, thank you.
Thank you brother. 10 dakika abi, 10 dakikalık yol nasıl 80 riyal olsun ya? Bir de burada bazen de şey oluyor ha. Yani sanki diyorsun adam seni kazıklıyor gibi diyorsun. Gidiyorsun başka yerde aynı fiyatı çekiyor. Çok gerçekten kazıklama az az yani. Çok az burada. Ha, oluyor mu? Oluyor. Bana sorarsan buranın olacağı 25 riyal falandı yani. 10 kilometrelik yer. Önümden bir bakacağız da umarım bulabiliriz. Şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Welcome to Medina. Hello. Taxi?
Yes.
Ha, big car.
Yes, big car coming.
I'm going not big but it's my friend.
You have location?
Yes, this is 10.
Okay, how many kilometers? 10 kilometers?
10. But big car is too much, right?
Yeah, this is fun family.
It's family.
Yes, okay.
Okay. Büyük arabalar için taksi şöyle de ben daha küçük arabalar için bakıyorum 10 kilometrelik bir yola. Hi brother. How much this?
فين روح انت حرام؟
No.
No، والله شكله انه ما هو مظبوط. 80 ريال.
80 riyal.
80 ريال كم؟
Tamam ben.
اي
Okay. Karim.
50 ريال.
Thank you. Karim hacı. Burada Karim. Karim 40 riyal tuttu. Yani gelirse adam 40'a gideceğiz. Böyle bir otobüs geldi de ben buna bir sorayım. Belki bu da gidiyordur ya. Giderse çok iyi olur çünkü. Hello. Do you go to Muravva?
لا لا، ما في مروه، انا اروح حرم.
Ha?
حرم بس حرم.
No Muravva.
لا لا.
Tamam, bu sadece harama gidiyormuş. Bu arada şey gelmiyor ya. Karim'i bekliyorum ama Karim hala gelmedi yani. Otobüs de gitmiyor. Acı şey çok yani toplu taşıma kültürü çok yok ülkede. Ondan hep taksiyle gidip geliyoruz her yere. En çok parayı zaten ulaşıma harcadım burada. Hadi konaklamayı bir şekilde çözüyorum. Orada burada kalıyorum da ulaşımda işler sıkıntı. Tamam, benim taksi geldi Karim. 10 riyal 10 riyaldir ya. En son 50'ye bir kabul ettiler ama. Thank you very much brother. Hoppa. Oy. Vallahi saçıyoruz ha paraları. En ucuz bu. 40, 13 dolar falan. Yani 10 dakikalık yola 13 dolar veriyoruz. Avrupa'da gibi oldu maşallah. Suudi Arabistan ucuz değil Kardo. Pahalı yani. Kesinlikle. Yine yemeği bir şekilde hallediyoruz da ulaşım zor. Hele Couchsurfing olmasa iptal olmuştuk demek ki ya. Hadi bakalım. Geldik. Böyle ara sokaklardan bir yerde kalacağım bugün. Thank you very much. Nice day. Hadi bakalım Arda Pazır. Nerede kalacaksın? Bugün göreceğiz. İlginç bir ara sokaktayım. Şöyle etrafı göstereyim. Hello.
تيجي من فين سفر؟ من مطار؟
Böyle şey oluyor, sanki yeni bir hikaye yazılacakmış gibi hissediyorum. Hiç tanımadığım bir insanın evinde kalınca. Çünkü sana adam özelini açıyor. Bir şekilde evini açıyor yani. Onun hikayesine dahil oluyorsun. Hem kültürü çok daha yakından tanıma şansın oluyor. Hem bir insan tanıyorsun. O nedenle hostelde kalmanın da artısı oydu. Çok fazla insan tanıyorsun ama daha yüzeysel tanıyorsun. Birinin evinde kaldığında onun sofrasına misafir oluyorsun. Ailesiyle tanışıyorsun. Yeri geliyor yerde yatıyorsun, yeri geliyor koltukta yatıyorsun, yeri geliyor çok güzel bir oda veriyorlar sana falan. Ama bir tecrübe oluyor. Bakalım bu nasıl bir tecrübe olacak? Birlikte hep beraber göreceğiz. Nasıl güveniyorsun derseniz de şöyle oluyor. Yorum atıyorlar. Benden önce kalan insanlar yorum atıyor bu eve. İsmail adamın, çocuğun adı ya da adamın bilmiyorum. O da şey yazıyor. Yani o da benim için yazacak. Ben de onun için yazacağım. O beni bana yazılan referanslardan dolayı güvenip kabul ediyor. Ben de ona yazılan referanslardan dolayı yazıp kabul ediyorum. Umarım bir sıkıntı sorun çıkmaz. Yine hiçliğin ortasında bir yerdeyiz ya. Medine sokaklarındayız. Medine'de ne görülür ne biter çok bir fikrim yok ama haram bölgesi var. Orayı göreceğiz. Biraz araştırmam lazım. Ben şehre gelince araştırmayı seviyorum. Daha ilginç oluyor yani. En azından gördüğün şeyleri öğrenmek istiyorsun ya. O güzel bir duygu. <laughs> Hello. Geldi. Hello. Ah. Hi.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Türkçe biliyor musun? Nereden Türkçe biliyorsun?
I have a friend from Turkish.
Your friend from Turkish. Okay, I can take it. Thank you very much. Let's go. Ev burası. Is your name Simo or İsmail?
İsmail.
İsmail. Okay, İsmail is my uncle name. <laughs> Okay, let's go. No, no, no. Thank you, thank you. Thank you. Eve doğru çıkalım bakalım. Yes, this is big. I am coming from the US. Okay. All right. This side. Okay. Thank you very much. Here?
Here, here, up to you.
Okay.
It's better here.
This is better here. Okay. Arkadaşlar eve geldik, yerleştik. Burada yatacağım herhalde. Güzel bir tren yolculuğu yaptık. Mekke'den Medine'ye geldik. Güzel bir evde kalacağım bugün. Misafir olacağım buraya. Bana ayrılan sürenin sonundayız. Bir sonraki bölümde artık Medine'ye gezeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. See you, goodbye. Have a nice day.